Uhu! Baya düşük başladık.
Evet.
Canım.
Ama yani bir e, izli iz,
Bir, bir çalkalama geldi sanki.
bir gelmeli ama.
Bir, bir, bir...
Şimdi diğer arkadaşları ne kadar özenmişler. E, çaba fazla çaba görünüyor diğerlerinde.
Ben de çok çaba ha- aslında harcadım.
Elbette.
Çünkü ben bunu kendim diktirdim ve bulamadım yani.
Elbette.
Hazır değildi <laughs> ve kumaşlarını kendim aldım, hepsine, her şeyini.
Emek verdiğine çok eminim. Hiç orada oraya bir lafım yok. Çaba harcadığına da eminim.
Ve kendime göre.
Hiç şüphem yok. Ama birazcık yetersiz.
Vanya'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle ben ayakkabı görmek isterdim yorum yapmadan önce. Bakayım yanında. İyi, güzel. Tamam. Okey. Çok güzel. Şimdi böyle. Gül canım gül. Moralin düşmesin. Gül.
Aa, düşmesin sakın. Benim yorumumdan dolayı mı? Hı hı.
Yok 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 yok.
Bak ya.
Yukarı bak.
Ağlama.
Ben ya.
Yukarı bak. Yukarı bak. Yok yok yok.
Ben dedim ki bir dakika bir gol olacak.
Vania benden ve yorumumdan dolayı mı Vania?
Yok yok yok. Ama ben de cidden çok çaba harcadım ve şu an o yüzden biraz uzun.
Sakın. Çaba harcadığına eminim bu arada.
Canın mı yanıyor?
Taşlı olmadığım için yani biraz.
Canın mı yanıyor?
Ah kıyamam.
Olmadı.
Taşlı o gelinliğim taşlı olmadığı için mi çaba göster?
Hayır.
Ne oldu?
Taşla ne
Hayır, öyle bir
Ne?
alakası?
Bunların hepsini çünkü kendim gidip aldım.
şey yok. Evet,
Evet, çok
Bu
diktirdin.
güzel görünüyor.
Çok güzel.
kumaşlarını falan o yüzden.
Hayır, taşlı
Güzel görünüyor.
<laughs>
olmadığı için değil.
Çok güzel. Sadece Vania, ay çok üzülürüm böyle ağlarsam ben.
Duanı eksik buldular biraz.
Ama yedi biraz
Aa.
Biraz.
fazla yani.
Bizim kızlar biraz şey hassas.
Hassaslar.
Ama ben de zaten şeyde bu tarz şeyleri yani yorum yapmak zorundayız.
Ama şöyle yani.
Ondan dolayı lütfen duygusal
Evet.
Evet.
olmayalım.
Yo yo yo.
Hem de bugün,
Ay.
Kıyamam sakın, sakın.
hem de güzel bir gün, hem de babalar günü.
Yo yo.
Senin baba da izliyor şu anda.
Aslında evet, aslında çok genç, bayağı emek harcadım.
Yapma.
Kendim bayağı kumaş aldım, terziye gittim, geldim.
Yaptın, tabii ki yaptın. Hepiniz yapıyorsunuz.
Arada sürekli terziye gidip geliyordum falan. O yüzden bir an o onun yorgunluğu.
Vanya'cığım, kesinlikle bence de e, Yelda, Yelda'nın şeyde yorumu bu tarafta geldi.